Lezzet Dünyam'dan hepimize mutlu seneler. Patates mantısı tarifiyle yine sizlerleyim. İyi seyirler. bir kilogram haşlanmış, kabuğu soyulmuş patatesimiz var. İlk önce bunu güzelce ezelim. iki baş soğanı küçük küçük doğrayıp üç yemek kaşığı sıvı yağda pembeleşene kadar kavuralım. Soğanlarımız kavrulurken bu arada patates mantımızın yoğurdunu hazırlayalım. Bir kase yoğurdun içerisine bir diş sarımsak rendeleyip güzelce karıştıralım. Kavrulan soğanımızın üzerine ezdiğimiz patatesi koyalım. İçerisine bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz ve yarım tatlı kaşığı karabiber koyup güzelce karıştıralım. Bu şekilde de patatesimizi bir iki dakika pişirmeye bırakalım. Mantımızın sosu için de küçük bir tavaya bir iki yemek kaşığı sıvı yağ ile bir tatlı kaşığı toz biber katalım. Ateşte azıcık yakalım. Bu arada kavrulan patatesleri soğumaya bırakmıştık. Soğuyan patateslerimize istediğimiz şekli verelim. İsterseniz küçük küçük yuvarlaklar yapın, isterseniz bu şekilde uzun şekiller verin. Hepsini şekillendirin. Şekillendirdiğimiz patates mantımızın üzerine sarımsaklı yoğurdumuzu ve sosumuzu döküp güzelce servis yapalım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun. Emeğe saygı için videomu beğenip videolarıma yorum yapabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Hepinize mutlu seneler. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.